Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ta kardeşimle beraber savaş topu oynayacağız 2v2. Arkadaşlar size bir duyurum olacak. Kulübümüze katılabilirsiniz. Biz kulüp açtık Brawl Stars'ta. Kulüp etiketi de yazıyor. Gereken kupa 1000 arkadaşlar. Şimdi oyunumuza dönelim. Evet arkadaşlar, kardeşimle bugün savaş topu oynayacağız. Bir daha söylüyorum. Bugün sadece kupa kasacağız arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolara da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmak gerçekten ücretsiz. Abone olursanız bizi çok sevindirirsiniz. Şimdi arkadaşlar uzun zaman sonra yeniden geldik Brawl Stars'a. Yani Brawl Stars'ın YouTube'a. Birkaç senedir video atmıyoruz arkadaşlar. Şimdi kardeşimle Brawl Stars açıyoruz. Normalde biz Roblox atıyorduk. Roblox kapandığı için şu an Roblox atamıyoruz. Bu yüzden Roblox açılırsa Roblox atmaya devam edeceğiz. Minecraft oynuyorduk. Topu bana atsan. Topu bana at. <laughs> Dur, gol atma, gol atma. <laughs> Niye gol atıyorsun? İçeride gidecektim oraya. Çok az kaldı Spike'ın ustalığı gümüşçüye geçmeye. Arkadaşlar yeni karakter gelmiş. Bu karakterin ismini bilmiyorum ama. Bu karakter şu anda paralı. Eğer arkadaşlar 50 abone ulaşırsak Brawl Pass almayı düşünüyorum. 100 abone de Plus alırım. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kanala abone olup like atmak gerçekten ücretsiz. Ya. Adam köşeden attı ama. Tamam, topa gelemez. Sen gol at, Larry Rovio kadar güçlü değil. Direkt bana dalıyor. Çok yanlış yere atıyorum ya. İlk elden de yenildik.
Ha, ilk el diyorum ya, ikinci el. Oyuna Pizza Planet geldi arkadaşlar. Bu Pizza Planet 6 gün kalmış bitmesine. Şu an alacağım bir Meeple alabiliyorum ama Meeple güzel karakter değil. O yüzden ben buradan bu kostümü alacağım. 8 bitin antivirüs. Şimdi başka oyun oynadık. Basketbol oynadık. Uzun zaman sonra yine gelmiş. Basketbol seçiyorum. Basketbolda Dynamike seçeyim. Biraz düşük kupa seçebilirsen daha iyi olur. Ama çok düşük seçtin ya. Tamam. Karşıdaki takım güçsüz. Yeneriz. Güçsüz dedik, adamlar iyi oynuyorlarmış. Otomatik bastım mı vurmuyor ya. Tamam öldür. Sen git gol at. Tamam. Buradan öldürürüz. Niye Robo Mike taktığımı soramayabilirsiniz. Takmadığımı. Çünkü bilmiyorum ya. Robo Mike bana daha güzel geliyor da. Bu kostüm daha gelmeyecek. Yani bir dahaki sezon gelecek. Robo hani şey bir dahaki, nasıl desem, bir dahaki Cadılar Bayramı'nda gelecek. O yüzden bu şeyi takıyorum. İsterseniz yoruma yazın. Robo Mike takabilirim. Vur ya, biraz güzel oyna ya.
O zaman güzel karakter seç. Tamam, gol at. Aferin. Yiyen karakter parayla satılıyor. Test ettik arkadaşlar. Güzel karakter değildi. Bir de yeni ay yılı diye bir şey geldi. Sonunda böyle şeyler veriyor. Eğer Brawl Stars oynamayanlar da buraya gelip alabilirsiniz. Böyle teklifler geldi. Search düştü. Bu normalde Colt'ta satılıyor. Göstereyim size. Colt. Tamam. Bakın Colt'ta bu 199 elması da satılıyor. İsterseniz alabilirsiniz. Son bir el bir şey oynayalım. Yüksek kupalı bir karakter seç. Bunda Dynamike gerekiyor. Ben Dynamike seçeyim. Kardeşimin gelmesini bekliyorum. Eğer gelmezse atacağım. Tek başıma oynayacağım. Tamam. Tamam hadi. Frank seçsene, Frank. Frank seç. Ben de sadece iki tane Dynamike kostüm var. Tamam. Sen çıkarıyorum, ben tek başıma son bir el oynayayım. Tamam. Burada şöyle bir atlama yapalım hemen. Bir tek Mandy kalacak ya. Ha, Buster da var. Kanala yeni videolar gelecek arkadaşlar. Gelebilir. Lütfen kanala abone olun.
Hayır, öldüm ya. Bende de şu şey var. Neydi? Juju vardı sanki bende. Yoktu ya da. Tamam. Yenilik. El uzuyor. Bu son el arkadaşlar. Sonra videoyu kapatıyorum. Tam hiperim doldu benim. Hı? Of, hiperimi kullanamadan öldüm ya. Neyse, böyle gitti. Oo, Buster çok iyi oynuyor ama Spike'a şansı yok. Spike onu yener. Bilmiyorum. Ah, Buster yenildi. Spike basmamış karaktere. Kır şunu. Tamam. Yenildik. Arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.